Evet, 9. bölümdeyiz ve bugün aslında biraz neden sonuç ilişkilerinin duyulamı tamamlaması ile ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi hani sonuçta dedik ki bir şeyi örnek verdik, yaratığı örnek verdik. Altı ayağı var bu yaratığın, işte ayaklarının altında vantuzları var ve bir duvara tırmanıyor. Tamam da bu yaratık neden bu duvara tırmanıyor? Yemek duvarın işte tavanda diyelim bir tane böcek var, işte örümcek var. Bu yaratık da işte örümcek yiyor mesela. Ya da işte bir tane ot var. <clears throat> Ot da işte ne bileyim ayrık otu, o otun filizini şeyini yiyor mesela, yapraklarını yiyor. Onun için tırmanıyor ne bileyim. Aklıma başka bir şey yani bir şey yemek istiyor. Neden yemek istiyor? Enerji bilmem ne. Yani bunun o duvarın o duvara tırmanmak için bir sebebi var onun. Ve onu yiyecek, o duvardan tekrar inecek, başka bir şey yapacak. Her anın bir amacı var. Her anın bir sonucu var. Yani her amacın bir sonucu var. Her sonucunda bir amacı var. Yani bir amaç hem aynı zamanda amaç ve sonuç olabilir. Yani bu bağlantıyı sadece duyulamla kurmanın yani kurmak çok zor olurdu zaten. Yani sadece bir kişinin duyulamıyla. Yani bu sadece bir yaratığın yemek yemesi kadar basit değil. İşte bu mesela ben hiç hayatımda Kıbrıs'a gitmedim. Ama bir Kıbrıslı'nın handikapını işte Rum kesimiyle, Kıbrıs nereden geldi aklıma bilmiyorum da, sıkıntılarını, o sıkışmışlığı ya da işte o işte kumar oynamaya gelişinde insanların kumar oynamaya gelişlerinin onlar için ne kadar büyük bir geçim kaynağı olabileceğini, yani ne bileyim, yani Kıbrıs hakkında birçok şeyi biliyor olabilirim. Bunu nereden biliyorum? İşte ya birinden duymuşumdur, ya kitap okumuşumdur, ya işte bir dizi izlemişimdir. Bir şekilde bu konuda bir bilgim vardır.
Ve bir Kıbrıslı hakkında ufak tefek de olsa bir şekilde bir Kıbrıslıyı yazacak olsam bunlardan yararlanabilirim. İşte Kıbrıs'ın karakterinin açıklama, yani karakterinin temellerini bu bilgilerimden ve öğreneceğim bilgilerden atabilirim. Temeli olan bir karakterde benim tek başına gördüğüm bir karakterden daha iyidir tabii ki. Yani ben mesela ne bileyim e, komşumu belki de daha az yazarım. Daha az yazabilirim. Çünkü komşumla sadece selamlaşıyorumdur ve sadece iyi akşamlar diyorumdur ona. Ama hayal ettiğim Kıbrıslı'yı daha çok biliyorumdur. Çünkü hem onu ben yarattım hem de Kıbrıslı bir insanı yani genel olarak bir yerlerden duydum, okudum, merak ettim, inceledim. Ama komşumun nereli olduğunu bile belki bilmiyorumdur şivesi yoksa ya da bana söylememişse. Yani aslında biraz da bu yakınlaştırma ile nedenlerini, temellerini, sonuçlarını, yani bir nedenin sonucunu öğrenmek istemeyle de alakası olan bir şey. Ve yani bu öyle gördüğün bir şey değil. Yani kokunu al, kokusunu al, duyulamladığın bir şey değil bu. Sadece mesele. Yani hani merakın olacak, duyulamlı merakla yine ilintili ama salt merakla açıklanabilecek bir şey değil. Yani bir tabii ilgin olacak ama onun neden ve sonuç ilişkilerin konusunda e, güdümlü bir soru sorma sistemin de olacak. Yani sadece merakla ilgili bir şey değil bu. Soru sormayı da bileceğin. Soru sormayı bildikten sonra da onu araştırmanın da bir yolunu yordamını da bilmek lazım. Yani merak bir parmaksa araştırma yöntemi, işte araştırmaya yönelmek de bir koldur yani. Kol uzamadığı sürece, oraya uzanmadığı sürece o parmak istediği kadar kıpırdasın yani. Ne anlamı olur? Olmaz. Dolayısıyla Duyulamlamak, yani evet ben o komşuyu duyulamlıyorum ama o komşunun hakkında bir şeyler bilmeye çalışmadıysam benim yarattığım karakter ondan, yani karakter hakkında ya da benim yarattığım değil bir roman kahramanı hakkında komşumun hakkında bildiğim şeylerden çok daha fazla şey biliyor olacağım. Ama komşumu diyelim ki atıyorum komşumun kuşunun ötüşünü işte ondan sonra ne bir kuşunun ötüşünü neden yani komşum onu balkona bırakacak kadar şefkatli bir insan demek ki. İşte bağırışlarını, evet şefkatli bir insan ama bu insan kavga ediyor. Bu arada gerçekten komşum böyle neyse. Ondan sonra işte ne bileyim yani telefonla konuşuşunu diyelim dinlediysem ondan sonra evet bundan bir şeyler çıkarılabilir. Ama bunun da bir yani bunun da bir temeli olması lazım. Belki komşuma gideceğim. Ya hocam nerelisin diyeceğim. İşte ne yapıyorsun diyeceğim. İşte annen nasıl diyeceğim. Annen ne yapıyor? Annen işte ya da bunu demesem bile gideceğim işte belki dedikoducu insanlar gibi böyle hani olur ya her mahallede mutlaka işte böyle başını her tarafa uzatan bir meraklımız vardır. İşte ben de meraklı gibi her sabah işte sabah kalkar kalkmaz onun kapısını gözlemleyeceğim. Ondan sonra ama bu sadece duyulamlamakla ilgisi yok. Bu sadece anı duyulamlamak değil. Bu ee, bunun arasındaki farkı çok açıklayabildim mi, açıklayamadım mı çok emin değilim. Ama umarım açıklayabilmişimdir. De gerçi emin değilsem muhtemelen bir şeyi eksik bırakmışımdır da. Yani demek istediğim şey yazmak istediğim bir şeyde ya da araştırmak istediğim bir şeyde neyi öğrenmem gerektiğini bileceğim ve onu öğreneceğim. Bu yaratık neden duvara tırmanıyor? Çünkü aç. Aç olduğunu nasıl öğreneceğim? Onu duyulamlayacağım, duyulamlayacağım. Ama soruyu doğru sorduğum için duyulamlayacağım. Heh, evet şimdi emin oldum bahsetmeye, doğru bahsettiğimi. Soruyu doğru sormak. Biraz da yorgunluk var üzerimde, belki ondandır bu. Evet, zaten bıraktım yani söylediğim kadar söylediğimi düşünüyorum. Kolay gelsin diyorum.